Reis anahtarı ver hele bir. Kaç modeldi bu?
The Bluetooth device is ready to pair.
iki bin on üç.
F M tuning. Aux input mode. The Bluetooth device is ready to
Bağladı mı?
He bağla.
pair.
Bağlamış şöyle bir müzik aç.
Fatih Bluetooth açalım o zaman.
Hı.
Hadi ben bunu açalım.
Kızlarla dizinin son bölümünü izliyordum. Evet. Ay hayır. Bana bulaşık deterjanı lazım kızlar. Size diyorum. Ben de sana alo diyorum. Zor şartlarda bile.
Oradan da değiştirebiliyorsun. Telefondan. Telefondaki müzikleri.
Şekillendirmeden yıpranmış saçlar Pantene onarır.
Yok. Telefondaki müzikler var ya.
İlk kullanımdan itibaren.
Bak reis. Buradan da değiştirebilirsin mesela. Telefonu ellemeden, tamam mı?
Bir gitar alıp çık.
Bastığın zaman buradan da değişiyor.
Hmm.
Bastığın zaman sıradaki parçayı çalar diye direkt ben.